Kamuoyunda ocağınız bir siyasi partinin etkisinde olduğu algısı var. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Evet, şimdi e, yani kamuoyu derken mesela şöyle e, izah edelim bu durumu. E, Türk Ocakları'nın tüzüğü gereği, yani gerek şu anda hali hazırdaki tüzüğü, gerek ilk kuruluşundaki tüzüğü gereği Türk Ocakları e, hiçbir siyasi partiyle doğrudan e, bir bağ içerisinde değildir ve siyasete de zaten e, karışmama ilkesiyle, yani siyasetle bir arada olmama ilkesiyle aslında Türk Ocakları ortaya çıkmıştır. Ama e, biraz önce bahsettiğimiz gibi dönemin e, şartları, mesela işte ilk dönemler e, ve tek parti var, Cumhuriyet Halk Fırkası, e, Türk Ocakları tamamen e, bu dönemde Cumhuriyet Halk Fırkası'yla zaten e, bu anlamda mecburen artık yani tek parti olduğu için e, ve Atatürk'ün partisi o dönemde bu şekilde devam ediyor o süreç.
Evet.
E, Yani günümüze geldiğimizde de yine aynı şekilde bizim e, genel merkezimizin e, internet sayfası var. Orada Türk Ocakları'nın tüzüğü de var. E, o tüzüğe de bakılabilir. E, Türk Ocakları'nın e, yani hiçbir mevcut e, siyasi partiyle e, bir e, ilişiğinin, e, doğrudan bir temasının ya da işte e, bir doğrudan bir bağının olmadığı, olmayacağı bu anlamda. Yani siyasete karışmayacağı, yani siyasi partiden de ziyade Türk Ocakları'nın siyasete karışmaması yönünde bir şey vardır. Genel teamülü vardır bu anlamda. Ama tabii Türk Ocakları'nı yönetenler ya da işte yönetiminde bulunanlar, sonuçta bu çatı altında bulunanlar hepimiz insanla olan bir iş. Bir sivil toplum kuruluşundan bahsediyoruz. İşte yönetim kurulu, denetleme kurulu, işte buraya gönül verenler, üyeler, gelenler, gidenler vesaire. Bu anlamda tabii biz burada hiçbir zaman siyaseti konuşmuyoruz. Mesela biraz önce bahsettiğimiz Ocakbaşı sohbetleri meselesini söylemiştik. Hiçbir programımızda bizim burada siyaset konuşulmaz, siyaset konu edilmez. Ha bu şu demek değildir. Yani milletin ve devletin güncel bir takım sorunlarına, bir takım sıkıntılarına dair açıklamalar ya da görüşler beyan edilmeyecek mi? Tabii ki bununla ilgili yapılıyor. Yani en basitinden biz Burdur'la ilgili mesela yerelde söylüyoruz. Mesela Burdur Şeker Fabrikası'nın bir ara satışı malumunuz gündemdeydi. Özelleştirilmesi gündemdeydi.
Evet.
Mesela biz Burdur Türk Ocağı olarak bununla ilgili bir beyanat verdik, bir açıklama yaptık. Bunların kamu tasarrufunda kalması gerektiği yönünde bir beyanda, bir görüşte bulunduk. Yani diğer şubelerimiz de aynı şekilde. Yani kendi illerini ilgilendiren, mesela Burdur'u ilgilendiren dediğimiz gibi şeker fabrikası ya da Salda Gölü mesela. Bu konular hakkında elbette biz görüş beyan ediyoruz. Ama doğrudan bir siyasi partinin işte şeyi yan kuruluşu gibi zaten e, tüzükte de belirtilen şekliyle olmamamız gerekiyor. Ama e, bu bizim siyasi bir fikrimizin olmadığı anlamına da gelmiyor. Tabii ki hepimizin burada yönetimde bulunan arkadaşlarımızın, ocağa gönül verenlerin, ocak üyelerinin e, hepsinin bir siyasi görüşü var. E, farklı siyasi partilere gönül verebilirler. E, bu anlamda e, her seçim döneminde farklı siyasi partilere oy veren kişiler bulunabilir. Tabii biz bunları bilemeyiz. Yani şimdi biz buraya gelen kişilere hangi partiye oy veriyorsun ya da işte şu partiye oy veriyorsan gel, bu partiye veriyorsan gelme gibi bir yaklaşımımız zaten olmaz. Bu çatının altında bizim temel paydamızı biz daha önce belirtmiştik. Yani buradaki temel paydamız bizim Türk milletinin yükselmesi, Türk milletinin daha refah, daha müreffeh bir toplum haline gelmesi, daha uygar bir toplum, daha medeni bir toplum haline gelmesi. Bunun yanı sıra Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucu temel ilkelerinin dışına çıkılmaması. Yani buradaki hassasiyetlerimizden bir tanesi de bu. Kurucu ilkelerimiz var, temel ilkelerimiz var. Anayasamızın ilk maddeleri var, değiştirilemeyecek olan maddeleri var. Yani bizim temel ortak paydalarımız bunlar. Ha, bunun dışında bölücü, yıkıcı herhangi bir faaliyet olmamak şartıyla, bulaşmamak şartıyla, bu, bu anlamda bir e, görüşe sahip olmamak şartıyla e, bizim burada Türk Ocakları'nın kapısı açık. Programlar zaten belirttiğimiz gibi halka açık bir şekilde devam ediyor. E, burada bir üyelik vesaire şudur budur gibi bir şey e, aranmıyor bu anlamda. E, onun dışında yani biz Burdur Türk Ocağı olarak ve Türk Ocakları Genel Merkezi olarak e, zaten e, bu anlamda e, gereken yerine yapılıyor. Yani biz burada Burdur'da e, işte malumunuz e, Burdur siyasi anlamda renkli bir yer. E, yani işte belediye bir partide, milletvekilleri başka bir e, parti.
Evet.
Yani bu anlamda bir aslında bir denge var Burdur'da. Güzel bir denge var. E, yani bizim e, yani bütün e, siyasi parti temsilcileriyle dediğimiz gibi bölücü ve yıkıcı olmamak şartıyla e, bütün siyasi parti temsilcileriyle görüştük, görüşüyoruz da. Yani bu anlamda e, ocağımızda da misafir ettik. Mesela e, Mehmet Akif Ersoy'un torunu geldiğinde e, Türk Ocakları aslında yani o programın fotoğraflarına bakılabilir, e, görüntülerine bakılabilir. E, Türk Ocakları orada aslında şeyini göstermiştir. Yani bütün siyasi partilerin e, temsilcileri, vekilleri, başkanları, belediye başkanları, E, bu anlamda ocağın çatısı altındaydı. Yine e, bu binanın açılışını yaptığımızda e, geçmiş dönem valimiz e, Sayın Hasan Şıldak e, Beyefendi e, buranın açılışında bulunmuştu. E, yine ara ara devletin e, farklı kademlerindeki e, resmi görevlileri e, sağ olsunlar hani ocağa geliyorlar, ziyaret ediyorlar bu anlamda. Yani biz e, toparlayacak olursak e, Türk Ocaklarının e, tüzüğü gereği ve kuruluş amacı gereği e, yani siyasi partilerin e, doğrudan e, bir e, eklemlenme sürecine girmeden e, milli, e, kültürel e, ve ilmi anlamda faaliyetlerini yürütmektir. Ama e, dediğimiz gibi yani burayı oluşturan insanların hepsinin bir e, siyasi fikri vardır. Yetiştiği kurumlar vardır. E, gidip geldiği e, zamanında e, kendini yetiştirdiği yerler vardır. Yani bu anlamda bizim e, kimsenin siyasi fikrine, görüşüne, e, tekrar altını çiziyorum, bölücü ve yıkıcı olmamak kaydıyla e, açığız.